Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, War Thunder, e, War Thunder diyeyim ben direkt size. War Thunder dedim ama e, fark etmez işte, War Thunder adlı e, oyunu canlandıracağım diyeyim. E, ilk bakış mı olsun, seri mi olsun diye düşündüm, düşündüm, düşündüm. E, seri olacak gibi geliyor bana. Ama seri olacak. Ee, War Thunder serisi, e, bu arada oyun ücretsiz, Steam'den indirebilirsiniz. Oyun ben yani oyun çok önceden e, yayınlanmıştı. Hatta çok çok önceden. Ee, işte beş, bir dakika, üç dört beş ülkenin arasında geçen bir savaştı. Çok eski ama çok eski savaşlar. Yani çok eski sa- e, savaşları anımsatıyor diyeyim size. Eee Uça oyuna yeni tank da gelmişti. Tank da gelmişken tank savaşları vesaire gibi. Ee, başlayayım dedim serisine. Ben bayıldım oyuna. Zaten çoğu kişi de biliyordur. Bilmeyenler de öğrenmiş oluyor. En baştan çekiyorum serisini. Ben biraz birazcık demeyeyim. Hmm, ne diyeyim size, bir e, altı el attım oyunda, altı el. Alt, e, gerisi zaten araştırma araştırma, uçak muçak, öyle diyeyim size. Ben de daha bugün yükledim oyunu. Zaten on iki gigabayt oyun. Siz de indirebilirsiniz. Ee, ilk olarak işte bunlar ülkelerimiz: Amerika, Çin vesaire, İngiltere, İngiltere birbirlerine giriyorlar. Almanya vesaire. Ee, şimdi ilk olarak istiyorsanız oyunumuza başlayalım. Hiç böyle ana arayüz tanıtımına gerek yok. Zaten çok kolay bir arayüzü var gördüğünüz üzere. Şu oyunda verilen aslan, yani e, gümüş para diyeyim size, oyundan kazanabileceğiniz. Bunu da oyundan veriyor diye biliyorum galiba, öyle bir şey. Bununla işte uçak falan araştırabiliyorsunuz. Bu premium işte parayla satın alınan, yani oyuna para yatırıp satın alınan şey, para, para ismi. Ben öyle bir şey yapmadım. Oyun kendiliğinden veriyor zaten. Ee, bilmem uzatlayınca ne veriyor, öyle görmedim ben de, gelmiş. Yeni mesaj gelmiş lan, on yedi tane, neyse sonra bakarız. Ben az önce tank savaşı attım bir tane, deneyeyim dedim. Güzeldi baya. Ama tabi tankınız olacak ilk önce. Tank olmazsa olmaz. Neyse biz bir tane daha uçak savaşı atalım. Amerikan uçaklarla girelim. Şunu bu değiştireyim abi. Ee, bunun üç yüz seksen bir, bunun üç yüz doksan, bak bununla girelim. Ne diyor? Eğitim tanımak ister misin? Bu kalsın kenarda abi. Onu sonra yaparız.
Artık bana eğitim de soruyor gördüğünüz üzere. Ee, çünkü oyunda yeniyim ben de. İşte oyuna alışacağız sizle beraber. Ee, bence gayet güzel grafikleri olan, e, arkadaş çevrenizde oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum. Bu arada sesleri kıstım. Ee, yani benim sesimi duyun diye kıstım. Normalde savaş sesleri falan yoğun yani oyunun. Savaşa diyeyim, başlayalım değil mi? Hadi başlayalım abi. Aa, bu uçakla başlayalım ama. Neyse, ezik uçakla başlayalım. Ee, en güçlü uçağımızı da en son kullanırız. Oyunu fazla e, alıştım mı alışmadım mı derseniz işte idare eder. İyi iyi, güzel. Şimdi kara birimlerini yok edeceğiz. Sonra bunların uçaklarını patlatacağız. Daha bakalım. Şimdi F bire bas diyor. Yok, gerek yok şu an. Gayet iyi gidiyoruz. Bizim lavuklar da buradan ateş açıyorlar zaten. Oyunu böyle bir şey de var. Görüş açısını değiştirebiliyorsunuz. Her türlü değiştirebiliyorsunuz yani. Abi işte bak şu atış şekilleri sıkıntı abi. Bu lavuğu indirmem lazım. Abi çok hızlı lan. Acayip hızlı. Ya ben bu oyunun nooblarındanım ya. Abi zor. Harbiden. Şimdi şunlar bizi indirecek bak görün. Ya bak işte. Ya gidiyorlar geliyorlar beni buluyorlar ya. Bak şu kara birimlerini indirelim abi. İsabet. Bom. Tamam bak. İlk kara birimimizi indirdik. Zaten ben bunları indirerek şey yapıyorum. Kasıyorum. Lavuk nereden vuruyorsun? Görsem mi indireceğim ya? Ta nereden nereye vuruyor ya? Nereden vuruyorsun? Sen mi vuruyorsun lan bana? Budur. Güzel. Gel. Gel abine gel. Sıkmayın ya. Abi çok hızlı iniyorlar be. Bas şunu. İndirelim şunu bir. Lan ne zaman patlayacağım lan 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 lan. Ee, bu arada iniş falan yapabiliyorsunuz ya da sakin bir şekilde hızınızı indirerek. Birazdan onu da gösteririm eğer öyle bir risk almayı düşünürsek.
Böyle ölü numarası falan, ben patladım vesaire. <laughs> Daha patlatmayın amına koyayım, öldük geberdik diye. Şu onu Oğlum o lavuk nasıl indi lan oraya öyle hızlı bir şekilde. Bak bak arkama geçti şimdi. Lan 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 işte bak adam ararken öldük. Bak üstümüzden geçti, arkamızdaymış ipne. O uçak gittiğine göre bu ya şimdi ezik silahları kullana, ezik uçakları kullana kullana gideceğim. Benim daha iyi uçağım da var yani. Bunlar hikaye diyeyim size şu anlık. Ee, tek isteğim jet kullanmak şu anda. Jet nasıl kullanılıyor diyeyim hatta. Ee, baksana normalde bomba yok yani bende. Oğlum bomba mı bıraktın az önce benimki, ne oldu? Bomba yok şu an bende. C T R L roket de yok. Görüyor musun? İşte dandiklik bu. Bak roket yok. Bomba da yok. Bu ne biçim uçak abi? Sadece aç- ateş açabiliyoruz. Şu lavuğu bir vurabilsek. Amına koyduğuma bak ya. Ne nasıl dönüyorlar öyle ya? Abi ben kara birimlerimi indireyim. Beni bırakın, beni salın abi. Ben şunları teker teker indireyim bak şimdi. Şu tankı bir indirelim abi ilk öncelikle. Lan oha, tank patlamadı. Lan ben düşeceğim. Yukarı çıkalım abi, şunları bir şöyle ters dönelim. Gel arkasına geçtim lavuğun, dur. Arkasına geçtim şimdi. Abi çok hızlı be. Harbiden çok hızlı bu uçak. Yok. Bizim bu Amerikan uçaklarla olacak iş değil bu. Dur dur. Yerdeki kara birimleri sıkıyor, dur. Aha lavuk intihar etti ya lan. Dur. Şuraya sıkarsam eğer. Oğlum orası patlamış mı lan? Yavaş yavaş bir iniş gerçekleştirmek istiyorum. Ananı trolleyeceğim lan. Ya şimdi güzel uçaklarıma geçtim, dur. Dur güzel uçaklarıma geçtim. Bu hızı kaç bunun? dört yüz on dört. beş yüz dokuz, dur dört yüz on dördü bir yapalım abi.
Abi böyle bir bomba atan yok ya. Bir bomba atmalarını istiyorum sadece. Bomba atan uçak yok ya. Fakirliğin gözü kör olsun ya. Bu bomba atan uçağımız olsa var ya yardıracağız da. Bomba atan uçağımız yok ya. O diye manevraları falan harika ya abi oyunun. Ben sevdim baya. Ee, tank muharebesi de gelebilir. Ee, ikinci bölümde tank savaşları yaparız. Öyle öyle üçüncü, dördüncü bölümde gideriz. Kullandığım, kullandığımız uçak şu, bir dakika. Bak şu A S M full. Bak bunların hepsi hiçbiri şey değil, Amerikan uçağı. Bizimkilere bak. H elli bir mesela bizim takım uçan lavun uçağı. Bizim Amerikan uçağı. İşte bununla da biraz şey, sadece kara birimlerine, kara birimlerini alabiliyorsunuz. Bunları normal sıkacaksınız. Hadi be abi. İsabet. Patla. Yok artık ya. Dur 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 dur. Don mermi. Hadi. Lan nasıl vuruyor beni? Kim nereden vuruyor beni ya? Uçuş takımlarını açtım. İniş takımlarını. Yavaşlayalım. Yavaş bir iniş. Asist aldım, görüyor musunuz mu? Şimdi size bir sağlam bir iniş göstereceğim. Hop. Tamam tamam. Bu, bu hızlı inebiliriz abi. Sıkıntı yok. Biraz daha yavaşla. Bak görüyor musun? O görevi de başarılı tamamladık. Abi çok güzel bir iniş yaptım yani. Görüyor musun? Patlamadan iniş yapabiliyorsunuz yani. İniş takımlarını açarak. Hani uçuş takımları diyorum ya. Gerizekalılığa bak. Ee, şöyle bir el daha atalım. Uçak savaşları. Ben fazla yani fazla oynayamıyorum değil mi? Çünkü biraz nubus, yapacak bir şey yok. İşte gördüğünüz üzere ampul veriyor. Aslan veriyor. Her şeyi veriyor. Ee, araştırmalarım devam ediyor hala. Ee, uçak araştırabiliyorsunuz işte. Uçak araştırarak da ee, ne diyeyim size? Gövde onarımı. Hemen araştıralım abi. Sıkıntı yok abicim. Sıkıntı yok. Yok, harcamak istemiyorum ben paramı. Kendisi araştırsın. Şimdi ee, I on beş bunlara geç abi. Bak ha. Bu e, İngiliz uçağı kullanacağım.
Bu el İngiliz uçaklarıyla savaşacağım hadi. Ee, çünkü İngiliz uçaklarını beğeniyorum. Gayet güzeller, hızlılar diyeyim. Ee, Amerikan uçakları biraz daha yavaş gidiyor, böyle sakin giriyor olaya. Dönme, dönme yok abi. Amerikan uçaklarında bir kere dönme yok. Onu bir unutun yani. Siz dönene kadar adam sizi parçalıyor. İnşallah güzel bir map gelir de adam gibi oynarız ya. Hadi hadi ee, başlayalım direkt ya. Uçaklara bakalım, bakmak istemiyorum. Yakıt mı? Tam depo. bir saat on dört dakika olsun. Savaş abi. Ee, bu arada oynayan vesaire varsa bir e, aramızda turnuva gerçekleştirebiliriz. Has eğitmen uçağı mı? Okeydik. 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 Bak dur şimdi şuna bir basalım. Abi bak şimdi. Bunlar fena. Bak tur görüyor musun? Turuncu dumanımız var artık. Seviyorum ya. Şu lavuğu tarayacağım. Oo gitti, onu mefta ettiler bizimkiler. Şu şu şu. Abi. Bak görüyor musun? Rahat dönüyorsun abi. İsabet. İn aşağıya. İn aşağıya koçum. İn aşağıya. İsabet. İn aşağıya. Mermi bitti. İn aşağıya yeter. Ne zaman geliyor bu? Silah mı tutukluluk yaptı? Tara abi. Tara. Ne zaman ineceksin lan sen aşağıya? İsabet. Hadi be. Ne defansın varmış be senin. Ne defansın varmış be senin. Dön koçum hadi dön dön. Adam gitti amına, adam gitti. Bizim kara birimlerini mahvettiler pezevenkler. Nereden sıkıyor uçağımın her yeri gitti ya. Hadi. Gözünü seveyim artık düş. Ne asist oğlum? Oğlum dalga mı geçiyor bu benimle? Yani sen nereden sıkıyorsun ya? Bir görsem seni var ya. Ba. Oğlum yerden mi sıkıyorsun, ne yapıyorsun? Aa, arkamda. Dur. Dur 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 dur. Aha gördüm. Aha gördüm seni, dur. Gel babana. Ba hala sıkıyor abi, kim sıkıyor bana?
Şu lavuğa niye sıkmıyorsunuz, bana sıkıyorsunuz, anlamıyorum ben size ya. Oğlum şunu denge yapamadık ha. Şunu tutturacağız lan. What? Hangi orospu çocuğu vurdu? Ha? Abi ben ne yapayım ne edeyim ya. Artık siz de bir şey söyleyin ya. Gördünüz ya. Yakın ha. Bu mu vurmuş beni? Yakıt sızıntısı da varmış. Bu asist almış. Abi dur. Yo, dur dur dur. otuz dakika olsun şu. Abi ne kadarsa o kadar kullanalım. Fazla kaçmak gerek yok. Yakıt sızıntısı olunca sıkıntı çıkabiliyor. Uf, kulağım ağrıdı ya. Kulaklık öyle boşuna sabahtan beri kulağıma takılı. Oynuyorum oyunu. Boş ama yani. Kapatıp da oynayabilirdim kulaklığı. Neyse. Şu lobu indirebilir miyiz? Dur bak, bunun üstüne süreceğim abi uçağı direkt. Bak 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 ibneye bak. Gel buraya. Abi bu ne kadar hızlı oğlum bu uçağı. Ne yapmış bu ibne ya? Ne yaptın abicim sen uçağa ya? Aa düştü. Ha, nerede asist? Ben de sıktım. üç görev bitiyor galiba. sıfır bitti galiba. Yok, bitmedi. Hem mermi değiştiriyor. Dur şimdi olayı çözdüm abi. Bak bak bak. Amına koydum uçağını. Tuttur artık. Ben biz de kara birimi keselim ya. Heh. Gelin biz de kara birimi keselim. Şunların mesela. Oğlum orada nereye sıkacağım lan ben? Çık yukarı. Helal. Şuraya keselim.
Biraz motoru yavaşlattırdım. Hop. O lavuk yere. Allah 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 Allah. <laughs> Abi fena ya. Şimdi trollük yapacağım. Kendi takım arkadaşıma saldıracağım. Sizin için bak. Kendi takım arkadaşımın kanatını kopartacağım şimdi. Ateş etmeden yaklaşabilirsem. Bu uçağın o kadar hızı var diye düşünüyorum. Şu lavuğa mesela bak. Şu lavuğu e, hızlı, evet hızlıymışım bayağı. Ona yetişebiliyorum hızlı bir şekilde. Gidelim abi. Ben yakalayacağım onu. Bak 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 bak. Bak şimdi. Ama çok hızlıyım ya, ne yapayım. İsabet. Şuraya yok, şu lavuk bak şimdi. Oğlum ya, oğlum çok hızlı lan bu uçak. Harbiden hızlı yani. beş, dört, üç, iki, bir. Tamam, bir daha tarıyoruz. Takım çalışması çok güzel. Bak. Bak şimdi onu pert edeceğiz abi. Bize mi fake atıyorsun? Neyse, bir tane vurdum yeter. Biraz dolsun mermimiz yine. Şöyle yerden gidelim ki görüşümüz daha sağlam olsun. Şu oradan indirdiler. Dur bak şimdi şurayı bir, şu tankları bir ateşe boğalım abi. Oğlum ne oldu lan? Asist aldım, dur. Güzel gidiyoruz, dur dur dur, harika gidiyoruz. Şu lavukların yanına gidersem daha harika olabilir. Bak bizi tarıyor. Bize, bize mi iş koyuyorsun? <clears throat> Bitirdik görevi. Trolleyemedim ama en sonunda güzel oynadık. Güzel oynadık. En sonunda güzel oynadık.
Ee, arkadaşlar tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni e, War Thunder serisinde görüşmek üzere. Yeni bölümünde görüşmek üzere serisinde diyorum. Ee, ne diyeyim yani, güzel, gayet güzel bir oyun. Sizin oynamanızı tavsiye ediyorum. Eğer gelirseniz vesaire aramızda bir turnuva e, veya takımca bir savaş vesaire yapabiliriz. Ee, tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.